Herkese merhabalar, ben Banu, hoş geldiniz. Ülkemiz ve dünya şu anda küresel bir salgınla mücadele ediyor. Umuyorum ki bu dönemi en minimum zararla atlatırız. Bana ve kanalıma da ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda ben bir insan kaynakları profesyoneliyim. 16 yıldır insan kaynaklarında çalışıyorum. Ve bu süreçteki bilgilerimi, birikimlerimi ve vizyonumu, uzgörümü sizlerle paylaşmak için bu kanalda kariyere dair, iş hayatına dair, insan kaynaklarına dair ve liderlik gelişimine dair, kişisel gelişime dair pek çok içerikler üretiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bunu düzenli olarak yapıyorum. Haftada bir, maksimum iki defa kanalıma video yüklüyorum. Bu nedenle abone olmadıysanız şayet abone olup minik zil işaretine de basmayı lütfen ihmal etmeyin diyerek videoma geçmek istiyorum. Şu anda görüşmeleri online olarak da yapıyor olabilirsiniz. Davetler alıyor olabilirsiniz. Video görüşmelerine devam ediyor olabilirsiniz. Ama bu süreç bittikten sonra, dünyada korona salgını süreci bittikten sonra mülakatlar yine yüz yüze eski usulde devam ediyor olacak. Mülakat ister 15 dakika sürsün, ister 1 saat sürsün, ister bir grup karşınızda olsun, 4-5 kişiye karşı konuşun. İsterseniz sadece birisi size kafa sallasın. Nereden bakarsanız iş görüşmesi bir iş görüşmesidir ve bir iş görüşmesi siz o şirketin resepsiyonuna, danışmasına doğru yürüdüğünüz andan itibaren başlar ve kapısından bitip çıktıktan sonra sona ermez. Çünkü yapmanız gereken bir husus daha var. Bunu da videomda paylaşacağım. Şimdi isterseniz en başından bu süreci sizlerle değerlendirelim. Şimdi iş görüşmelerine hazırlanmak için davet aldığınız bir kurumdan önemli olan şey öncelikle o kuruma belki siz başvuruda bulundunuz, belki onlar sizi çağırıyorlar. Her koşulda lütfen o kurumla ilgili bilgi edinmeye gayret edin. Bunun için sosyal medyayı kullanın, web'i kullanın, orada çalışan insanlardan belki tanıdıklarınız vardır, onlara sorun gibi. Yani toplayabildiğiniz kadar çok bilgi toplayın o kurumla ilgili olarak. Hatta ve hatta hangi pozisyona başvuruda bulunuyorsanız şayet o pozisyonla ilgili neler yapılıyor, ne tip projeler üretiliyor, nasıl bir çalışma sistemi var gibi bilgilere de ulaşmaya çalışın ki oraya gittiğinizde aday olduğunuz pozisyonla ilgili olarak bir takım önerilerde bulunabilirsiniz. Bir takım artı katkıları nasıl ortaya koyabileceğinizi onlarla paylaşabilirsiniz. Bu sizin için çok olumlu olur. Bu konuyla ilgili yaşanmış bir deneyimimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben son görevime, yani Türkiye'nin önemli bir kurumunda kurumsal akademi yöneticiliği görevime başlamadan önceki görüşme trafiğim içerisinde o işleyişi, eğitim bölümünün işleyişiyle ilgili bir proje gibi çalışmıştım ve bazı görüş ve öneriler paylaşmıştım. Bunu işe kabul edilmeden önce yapmıştım ve o projemi 5-6 sayfalık bir dosya halinde bir üstüme Yani o pozisyonun üstü olan benimle görüşen pozisyona sunmuştum. Yani ben o koltuğa geldiğim zaman bunlar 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 yapılabilir. Süreci şöyle gözlemledim fakat şöyle şöyle olabilir. Bunların yapıldığını gördüm fakat bunlar bunlar da eklenebilir gibi görüş ve önerilerimi paylaşmıştım. Bunun da son derece faydalı olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü zaten işe kabul edilmemle sonuçlandı. Ancak sizler de bunu her pozisyon için yapabilirsiniz. İkincisi, mutlaka görüşmeler sonlanırken mülakatın sonunda bize sormak istediğiniz sorular var mı diye bir şey olur, bir kısım olur. Bunu ben mülakat simülasyonlarında yardımcı olduğum arkadaşlara da söylüyorum. Mutlaka hazırlanmış olup olmadığınız oradan belli olur İK'cıya. Çünkü böyle klasik soruların dışında bir takım böyle mikro ya da pozisyona yönelik ya da pozisyonda geçireceğiniz süreye yönelik bir takım daha üzerinde düşünülmüş sorular eğer inşa edip sorarsanız karşı tarafın da dikkatini ya da akılda kalıcılığını, isminizin akılda kalıcılığını arttırabilirsiniz. Üçüncü husus ise ben bunu hiç yapmadım lakin önermek istiyorum. Elbette özgeçmişinize göre sizi davet ediyorlar fakat ben hiç yanımda götürmedim yaptığım, hayatım boyunca yaptığım görüşmelerde. Fakat faydalı olabilir. Bu öneriyi buradan sunmak istiyorum. Mutlaka özgeçmişinizin güncel bir formatını bir çıktı alıp bir dosyanın içerisinde ne olur ne olmaz yanınızda taşımanızı da bu video kapsamında önermek istiyorum. Diğer önereceğim husus iş görüşmelerine randımanlı bir şekilde hazırlanmak için resepsiyona yürüdüğünüz andan itibaren başlar demiştim, hatırlarsınız. Siz kişisel bir marka olduğunuzu düşünün. Yeni mezun da olabilirsiniz, deneyimli de olabilirsiniz ama başarı için giyinmek diye bir kavram vardır arkadaşlar. Ve siz o görüşmeye layık bir şekilde hangi pozisyon olursa olsun ve o kuruma layık bir şekilde lütfen kendinize, kılık kıyafetinize dikkat ederek gidin. Örneğin bir reklamcısınız, ceket kravatla gitmeniz sanırım biraz abest olacaktır. Onlar biraz daha rahat giyiniyorlar mesela. Ya da örnek veriyorum, hani Türkiye'nin ya da dünyanın önemli bir jean markasına gidiyorsunuz mesela. Yani orada da belki de dikkat ederler ya da spor ayakkabı markasına. Bilmiyorum. Yani o markayı kullanmak ya da o markanın üzerinde bir parçanızın olması da bence karşı tarafa sempatik gelir. Bunun dışında kurumsal bir şirkete gidiyorsanız mutlaka takım elbise ya da şık bir şekilde hafif bir makyajla kadın adaylar gidebilirsiniz. Onun için başarı için giyinmeyi ve o uygun yerde uygun şekilde giyinmeyi de ihmal etmeyin lütfen. Çok ağır kokulardan ve ağır makyajlardan kaçınmanızı öneriyorum. Erkekler için de saç ve sakal tıraşına ayrıca dikkat edilmesi gerekiyor. Benim bu kanalda 150'nin üzerinde videom var sevgili arkadaşlar ve onlardan aslında mülakatlar konusunda pek çok kereler değindiğim bir konu. Çünkü önemli bir konu. Geçmiş videolara da göz atmanızı zamanınız oldukça, ki şu anda da zaten genellikle evdeyiz, öneriyorum sizlere çünkü faydalı olacak ipuçları bulabilirsiniz. Ben de birkaç tanesini yukarıya ya da videonun sonundaki kartlara ekliyor olacağım.
Sonrasında görüşmeye mutlaka dakik bir şekilde gidin. Evet, büyük şehirlerde trafik var. Evet, zorlanabilirsiniz. Aracınız olmayabilir. Aracınız olsa bile trafikte kalabilirsiniz ama lütfen hesap ederek gidin. Mesela görüşmeniz 3'te ise 3'e çeyrek kala, 3'e 20 kala mutlaka orada olmaya gayret edin. Siz mutlaka geç kalan değil, erken gelen olun ki orada belki sizi işte ağırlarlar, beklersiniz bir toplantı odasında. Belki bir su içersiniz, bir lavaboya gidersiniz gibi. Onun için mutlaka dakik olmak çok önemli. Ve görüşme esnasında görüşlerimi aktardığım mülakat simülasyondaki arkadaşlarıma da söylüyorum. Gözünde ışık olmak, isteği olmak, azmi olmak her şeyin ötesinde. Çünkü evet, belki envanterlere göre harika adayları alabilir şirketler ama böyle gözünde ışık yoksa, içinde azim yoksa ve o yapabileceğinize dair o şevki, o inancı karşı tarafa geçiremiyorsanız bunu hiçbir envanter, hiçbir test, dünyanın hiçbir eğitimi veremez. Siz karşınızdaki kişiye azminizi ve o öğrenme ihtiyacınızı ve isteğinizi mutlaka geçirin. Bunu her seviyeden yapabilirsiniz. İşinizde çok deneyimli de olabilirsiniz ama ya da bir kariyer değişikliği de yapacak olabilirsiniz. Önemli olan karşı tarafa bunun, ben buraya girdiğim zaman, bu şirkete girdiğim zaman bunu sıkı sıkıya sahiplenirim. Çünkü bu benim istediğim bir iş ve ben bunu yapabilirim imajını verebilmek. Bunu yeni mezunken de yapabilirsiniz. Mesleki bilginiz az olabilir ya da deneyimsiz olabilirsiniz. Bunun acı olduğunu, yani acı çektirdiğini biliyorum. Hani insanlarda bir özgüvensizlik oluyor maalesef en güzel bölümlerden mezun olmuşsa bile. Ama lütfen öyle düşünmeyin ve özgüveninizi bir iş görüşmesi için heba etmeyin. Elinizden geldiği kadar kendi çok samimi olmadan, çünkü cümlelerinizi seçmeniz lazımdır. Mülakat bir satrançtır. Siz kendi başarılarınızı, okul hayatınızı ya da isteğinizi, azminizi en amiyane tabirle ortaya, masaya koyabilir ve pazarlayabilirsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Mesleki ve teknik bilginiz az bile olsa, yani sıfır deneyiminiz bile olsa bazen karşı tarafa öyle bir ışık geçirirsiniz ki tamam, biz bu adayı seçsek, buna oryantasyon ya da eğitim versek bizim istediğimiz gibi bir eleman olur, kurumumuza katkı sağlar düşüncesini oluşturabilirsiniz. Özellikle bu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Görüşmenizi bitirdiniz. Görüşmeyi bitirdikten sonra bu olay bitmiyor. Biliyorsunuz sona doğru o şirketle ilgili kaliteli sorular sormaya dikkat edeceksiniz. Önceden hazırlanmış olacaksınız soracağınız sorularla ilgili olarak. Örneğin bu kurumda hangi kariyer ve gelişim imkanları var? Bana bunlardan bahsedebilir misiniz? Ya da bu kurumun en önemsediği değerler nelerdir? Bir takımda, bir takım üyesinde bulunmasını istediğiniz gibi sorular sorabilirsiniz karşı tarafa. Bunlar da birer minik ipucu olsun.
Görüşme bittikten sonra karşı tarafın kartvizitini istemeniz faydalı. Çünkü iletişim kuracaksınız. Hemen bir ipucu veriyorum. Belki de videonun en kritik ipucu bu. Görüşme bitti. Bittikten sonra bu da hep bir sancıdır. Ne zaman sonuçları ne olur ne biter. Beklemek de sıkıntılı bir süreç biliyorum. Ama bir ayı bulabilir bazen süreçler. 1,5-2 ayı bile bulabiliyor bazı pozisyonlarda. Görüşme bittikten sonra sizinle görüşen kişiye böyle belki 2 hafta sonra karşı taraf ekstra bir zaman bilgisi vermediyse kendinizi mail yoluyla hatırlatmakta fayda var. Çünkü mesela şu şu tarihte sizinle şu pozisyonla ilgili bir görüşme yapmıştık. Acaba süreçle ilgili herhangi bir gelişme var mı ya da süreçle ilgili bir sonuca, bir karara varabildiniz mi şeklinde bir mail atabilirsiniz. Karşı taraf mutlaka cevap verecektir. Ya sürecimiz devam ediyor diyecektir ya bitti diyecektir. İşte mutlaka ama dönecektir. Eğer işinin ehli bir insan kaynaklarıysa ya da nezakete dikkat ediyorsa. Baktınız bir 15 gün sonra bu mesajı attınız, 15-20 gün sonra cevap geldi, sürecimiz devam ediyor. Biraz daha beklediniz bir 15 gün daha. Arada hep böyle 2 hafta, hani 10 gün 15 gün, hatta 10 gün bile çok sık olabilir. 15 gün, bir iki hafta daha geçti. Geçti bir de genelde bir ay. Bir iki hafta sonra daha gene bir mail atabilirsiniz. Önemli olan burada lisanınıza, hitap dilinize dikkat etmektir ve son bir uyarımı yaparak videomu kapatmak istiyorum. Görüşmenin tamamında nezaket, üslup ve görgü kurallarına da, yani biz bunlara adab-ı muaşeret diyoruz. Bunlara da dikkat etmenizi özellikle öneririm. Yani karşı taraf sizin bir ablanız, abiniz değil. O kadar samimi bir hava sezmiş olsanız bile hemen gevşemeyin, hemen yelkenleri suya indirmeyin ve mutlaka sonuna kadar, o kapıdan uğurlanana kadar nezaketinizi, görgünüzü olması gerektiği şekilde muhafaza edin. Hem konuşma dilinizde hem beden dilinizde. Biz sözcüklerle söyleriz, konuşuruz ama sözcüklerden daha büyük bir etki de algımızdadır. O verdiğimiz jestlerdedir, mimiklerdedir. Bunu da unutmayın lütfen. Hepinize çok başarılı iş görüşmeleri diliyorum. Herkesin istediği, gönlündeki gibi bir işle buluşmasını ümit ediyorum ve herkese başarılar diliyorum bu süreçte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ekranda paylaşacağım diğer videolar da hoşunuza gidebilir. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz ki hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. İş görüşmeleriyle ilgili deneyimlerinizi, başınızdan geçen olayları ya da görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına da yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.